Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde Blender'da en çok kullanılan add-on'lardan Brush Manager nasıl kullanılır ve nasıl yüklenir ondan bahsedeceğim. Öncelikle Blender Brush Manager diye arattığınız zaman karşınıza bir kitap sayfası çıkıyor. Bu kitap sayfasından son yayınlanan versiyonu buradan indireceğiz. Aşağıda kurulumu da var. Bunu da izleyebilirsiniz ekstra. Özellikler var mı? Bakmadım ben onu. Şöyle Brush Manager'ın son yayınlanan versiyonunu şuradaki zip dosyasına tıklayarak indiriyorsunuz. Bu dosyayı daha önceden indirdim ben bilgisayarıma. Bununla beraber yanına bir tane de bu fırça setini, daha doğrusu bunun içerisinde bir fırça seti oluşturma koymamız gerekiyor. Orada da yine ücretsiz olarak internette bulabileceğiniz Blender Orb Brush'larını indirebilirsiniz. Buradaki en üstte çıkan Gumroad sayfasından şuradaki price kısmından 0 yazarak buradaki butona tıklıyorsunuz. Ve sizden bir e-mail adresi istiyor. Bu e-mail adresinizi buraya girdiğinizde bu dosyayı indirebilecek bir link veriyor. Bu ikisini indirdikten sonra şöyle kuruluma geçelim. Plugin'i kurmak için Blend Edit Preference sayfasına giriyorsunuz. Add-on kısmından install diyerek indirdiğiniz yer nereyse oradan zip dosyasını çekiyorsunuz. Bu arada burada önemli bir nokta var. Add-on'u yüklerken zip dosyasını arşivden çıkartmıyor olmanız gerekiyor. Bunu da daha doğrusu bazılarını çıkartabilirsiniz, bazılarını çıkartmamız gerekiyor. Bir zip dosyasını bir add-on'un arşivden çıkartılıp çıkartılamayacağını anlamak için şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu dosyayı benim indirdiğim yer burası. Arşiv dosyasını açtığım zaman şu şekilde arşiv dosyasını açtığım zaman doğrudan Brush Manager diye bir tane klasör geliyor. Bu klasörün içerisinde şuradaki Python dosyasını görüyoruz. Yani bunu başlatacak olan Python dosyası burada yer alıyor. Bu kısaca add-on'un tam direkt dizinini ifade ediyor. O yüzden böyle bir şeyle karşılaşıyorsanız eğer siz zip dosyasını açtığınız zaman o zaman bu dosyayı zip dosyasından çıkartmanıza gerek yok demektir. Ama bu dosyaya girdiğiniz zaman burada başka klasörler oluyorsa, örnek veriyorum okuma sayfası veya info bilgisi veren başka dosyalar yer alıyorsa ya da başka exe dosyaları, Windows için konuşuyorum, exe dosyaları falan yer alıyorsa o zaman bunu çıkartmanız gerekir. Çünkü bize lazım olan şuradaki Python dosyalarına erişmek. Bu yüzden bu dosyayı çıkartmıyoruz. Doğrudan add-on kısmından install butonuna basarak bu dosyayı yüklüyoruz. Ben de yüklü olduğu için burayı kapatıyorum. Şuradan kullanıcılar kısmından bu şekilde buraya geliyor. Kenarındaki kutucuğa işaretleyerek fırçayı aktif ediyorum. Aşağı tarafa geldiğinizde bu add-on'da bir path dosyası oluşturmanız, daha doğrusu path göstermeniz gerekiyor. Şurada Brush Library Path kısmına tıklayarak daha önceden oluşturduğunuz yolu vermeniz gerekiyor. Yine şuradan şöyle sıralamaya gösterecek olursak D sürücüsünde benim Library diye bir tane klasörüm var. Bu library'nin içerisinde kullandığım işte texture'lar, alfalar, brush'lar vesaire var. Bunun içerisinde yine bir brush library klasörüm var. Bu brush library klasörün altına da orb brushes, yani şuradaki Şuradaki dosyayı Orb Brushes klasörünün içerisine şu şekilde çıkarttım. Şöyle tekrardan çıkartalım. Değiştir diyelim. Burada bizi ilgilendiren kısım Blender dosyası. Yani bu Brush Manager add-on'u aslında Blender dosyalarının içerisindeki custom ekstra fırçaları size hızlı bir şekilde erişme imkanı tanıyor. O yüzden buradaki dosyanın yanında bir tane texture dosyası var. Yani fırçalarının içerisinde kullanılan texture'lar yer alıyor. Bir tane de ikon dosyası var. Bu da fırçaların ikonlarını ifade ediyor. Siz de kendi fırçalarınızı buraya kendi klasörlerinizi oluşturarak mesela işte custom işte ya da my brush ya da işte kendi özel isminizi vererek bir klasör oluşturup ve onun içerisinde bir Blender dosyası ile beraber texture'larını ve ikonlarını oluşturarak kendi fırçanızı oluşturabilirsiniz. Fırçalarınızı oluşturabilirsiniz. Bu path dosyasını buradan şöyle add-on'a gösteriyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey Orb Brush'ın içerisini değil, doğrudan Brush Library'nin içerisini gösteriyorum. Şöyle şu şekilde kabul ettikten sonra aşağı tarafta Apply Custom Icon temayı işaretliyorum. Bu add-on'un kendi ikonlarını göstermesini sağlıyor. Yine şuradan Sculpt, Texture Paint, Weight Paint gibi bütün boyama ile alakalı veya Sculpt ile alakalı, yani fırçalarla alakalı olan kısımlarda bunları aktif edebilirsiniz. Ben sadece Sculpt'ta kullanıyorum. Üst tarafta Keymap diye bir seçenek var. Bu da add-on'un menüsünü, kısa yol tuşunu belirliyor. Alt Space Bar olarak geliyor. İsterseniz siz bunu farklı bir kısa yol tuşuna atayabilirsiniz. Aşağı taraftan kaydet, Save Settings diyerek bu pencereyi kapatıyorum. Buradaki modelin üzerine bir Subdivision Surface bırakarak bunun kullanımıyla alakalı da bir gösterim yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Modelin üzerine bir Multi Resolution bıraktım. Şöyle 4 seviyesine kadar çıkartalım. Biraz da büyütelim şunu. Sculpt moda geçtiğim zaman şuradan Tool kısmından bu fırçaları görebilirsiniz. Bunlar Blender'ın kendi fırçaları bu arada. Standart şurada kullandığımız fırçaların aynısı. Sadece ikonları farklı gözüküyor burada. Yine Alt Space'e basarak da şuradan fırçaları seçebilirsiniz. Burada bizi ilgilendiren kısım şuradaki default kısmı. Default fırçalar değil de kendi yüklediğiniz fırçaları kullanmak isterseniz. Mesela ben oraya Orb Brushes yazmıştım. Bu klasörün içerisindeki fırçaları bana şu şekilde getiriyor veya şuradan tıklayalım. Şu şekilde getiriyor. Buradan seçtiğiniz zaman fırçanızı doğrudan otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Bu dediğim gibi sadece Blender dosyasının diğer Blender dosyalarının içerisindeki hazırlanmış fırçaları size hızlı bir erişim imkanı tanıyor. Yine buradan farklı farklı fırçaları kendiniz şuraya sürekli kullanacağınız fırçaları favori olarak ekleyebilirsiniz. Şurada mesela bir tane de Şöyle kesiklerden örnek verelim. Shift F harfiyle Strength'i biraz artırıyorum. Şöyle baktığımız zaman gördüğümüz gibi kolay, hızlı erişilebilir bir imkan tanıyor bize. Bu fırçaların bulunduğu konumlar, mesela bunlar Clay'in altındaymış. Örnek veriyorum, bu fırçalar Clay'in altındaymış. İşte şu fırçalar mesela Draw'ın altında. Siz C harfine bastığınızda otomatik olarak bunu görebilirsiniz. Kısa yol tuşu. C harfine bir daha basarsanız bir sonrakine geçersiniz. Bu Clay'in altında bulunan fırçalardan C harfine bir daha basarsanız yine bir sonrakine, şu şekilde Clay Strip'te gidene kadar da C harfini kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde V harfine bastığınızda Draw'da en son kullandığınız custom fırçayı görebilirsiniz. Mesela en son bunu kullandıysanız V harfine tekrardan bastığınız zaman en son yine bu fırçaya geçmiş oluyorsunuz. Aslında burada çok kullanışlı bir arayüzü olmasıyla beraber kısa yol tuşları da birbiriyle uyumlu. Yani C harfine bastığımda mesela Clay geliyor. C harfine bir daha bastığımda Clay'dan sonraki ilk fırça geliyor. Size şöyle bir de favorilerle alakalı kullanım gösterelim. Örnek veriyorum. Şu fırçayı favorilere eklemek istiyorsunuz. Buradaki artı butonuna bastığınızda bu favorilere ekleniyor. Yine buradan ziyade şuradan Blender'ın kendi fırçalarını da favorilere ekleyebilirsiniz. Şöyle bastığınızda burada yine bu şekilde bir favori fırçanız oluyor. Şunu şöyle favoriye ekleyelim. Buradan alt space'e bastığınızda buradaki favorilerden yine istediğinizi aktif edebiliyorsunuz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.